Tasavvuf imanı irfana eriştirmek. Yani imanın kemale ermesi. Kur'an-ı Kerim farklı kabı 258 yerde takva geçiyor. İster tasavvuf diyelim, ister takva diyelim. Bu bir hakikatin farklı kelimelerle ancak ifadesi. Bu tasavvufi hayatın en güzel yaşanışı asr-ı saadet. Eshab-ı Kiram. Onlar bir oldular, beraber oldular, kardeş oldular. Bütün dünya İslam kardeşliğinin nasıl olduğunu ilan ettiler. Bunu ta Çin'e kadar gittiler, Semerkant'a gittiler. Onlar Peygamberimizi örnek almak suretiyle ona olan sadakatini gerçekleştirdiler. Yine diğer bir tarifle tasavvuf, insanın iç dünyasındaki duyguları terbiye ederek şeriatı kemale erdirme gayreti. Kul satırlardan okuyarak kemale ermez. Halini, gönül dünya menfini temizleyerek kemal bulur. Onun tasavvuf arı duru bir şeriatı yaşamaktır. Arı duru, saf bir şeriatı yaşamaktır. Esas olan malzeme de muhabbettir. Fakat bu malzemede bir taşkınlık olursa, yani şeriattan taşarsa o da makbul değildir. Bazı yerlerde görüyoruz bunu, şeriattan taşmalar olur. Bu da yanlış. Bu da bu yolu zedeler. Bunlar fırak-ı dalle denir. Osman bin Muaz radıyallahu anh vefat etti. Bir kadın dedi ki, ya ne mutlu dedi Osman bin Muaz dedi, sen de cennetliksin şimdi, cennettesin dedi. Efendim sen nereden biliyorsun bunu dedi. Nereden biliyorsun dedi. Ben senin yerinde olsaydım inşallah cennetliktir dedim dedi. Cenab-ı Hakk'ı bir dua halinde söylerdim dedi. Sen nasıl bunu kat'i söylüyorsun dedi. Ben bile dedi Resulullah'ın başımdan neler geçtiğini ben başımdan geçecekleri bile ben bilmiyorum buyurdu. Velhasıl işte biz şuradayız, biz cennete gireriz. Şunun peşine takılır cennete girer. Bunlar boş laf, lafı güzaf. Bunlar tasavvufa uymayan sözler. Herkes aciz. Peygamberlerin dışında, Peygamber Efendimiz'in işaret ettiği kimse cennetle teminat altında değil. Onun Cenab-ı Hak velâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn buyuruyor. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Can verirsini buyurmuyor. Yakın gelene kadar, ölüm gelene kadar buyuruyor. Velhasıl tek yolumuz men yudir rasûle fakat etallah, bizim Allah Resulüne her halimiz, Seher vakitten ta gece yarısına kadar nasıl bir hayatımız olacak? Allah Resulü nasıldı, bizimki nasıl olacak? Velhasıl yani tasavvuf takvaya erebilme sanatı. Hayatın medcezirlerine takılmama sanatı. Vesveselere girmeme. Değişen şartlar altında Allah'tan razı olabilme. Güzel ahlaka kavuşabilme. En mühim şikayeti unutma sanatı. Yani kimi kimden şikayet? Yani ilahi azameti, ilahi kaderi kime şikayet ediyorsun? Velhasıl bir diğergâmlık, kalbin hodgamlıktan kurtulması, hiçbir zaman ben yoktur, daima sen ya Rabbi. Onun için tasavvufun en çok men ettiği şey enaniyet. Onun üç kimse hak dostu olamaz diyor. Birisi kibirli. Fakat hangi kibirliye sorsan bende kibir yok der. Kendini kandırır. Cimri, kendini biriktiren. İsraf eden yine kendine döndüren ve ahmak. Ahmak kimdir buyurulduğu zaman ahmak için tarif, ahmak dünyayı tercih eden ahiret karşısında. Yani derya karnı damlayı tercih eden. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? İlla aşiyeten ev duhaha. Sanki diyor o ahiretten dünyaya bakışımız bir akşamın loş karanlığı veya bir sabahın bir seher vakti. Kardeşler şimdi zahiri farzlar var. Bu zahiri farzlar namaz, oruç, zekat, hac vesaire. Bunlar niye Cenab-ı Hak bize bunu farz kılıyor? Demek kalp seviye kazanacak. Kalbi vitamin. Kalbi Cenab-ı Hak yaklaştıracak. Mesela Hazreti Ebubekir Efendi güzel bir şey var. Müminlik diyor, iman diyor. Sadece camilerde kalmış. Yani hayata aksetmemiş İslam. Camide kalmış. Cami dışına çıkmıyor. Mal cimrilerde kalmış, silah korkaklarda, yetki zayıflarda kalırsa bütün işler bozulur buyuruyor. Şimdi batini, bu zahiri farzlar, batini farzlar. Efendimiz'e ibadetlerimize benzeme, namazda benzeme, oruçta benzeme. Gözümüze oruç, kulağımıza oruç, dilimize oruç. Verirken infak, zekat, benlik olmayacak. Ya uzu sadakat Cenab-ı Hak alıyor. Bir teşekkür edasıyla verebilmek, sevinerek verebilmek, sevinerek infak edebilmek. Korka korka değil. Ahlakta benzeyim. Sen elbette yüce ahlak üzeresin buyuruyor. Muamelatta benzemek. Muhabbet itaati getirir. İnsan sevdiğini taklit eder. Bakın futbola meraklı bir delikanlı o futbolcunun giydiği ayakkabıyı giyer.
Onun hoşlandığı şeylerden hoşlanır. Zihni hep ondan bahseder. Muhabbet itaati getiriyor. Bu ölçüde gönlümüzde Efendimiz beslediğimiz muhabbetin seviyesini gösteren bu berrak bir ayna iç dünyamız bizim. Efendimiz buyurdu ki şimdi cennetlik birisi gelecek diyor. Orada abdest almış, suları damlayan birisi geliyor. İkinci sefer tekrar ertesi gün yine şimdi diyor, Efendimiz bir cennetlik gelecek diyor. Yine aynı kişi geliyor. Üçüncü gün aynı. Abdullah bin Amr da diyor ki ben diyor gidip diyor bu adama diyor bir misafir edeyim diyor. Kendimi bakayım diyor. Allah Resulü ona cennetlik dedi, bizlere cennetliksin demedi dedi. Onun haline bakayım dedi. Gidiyor ona diyor ki Abdullah bin Amr'a, Abdullah bin Amr o zata diyor ki ben diyor babamla aramda bir ihtilaf var diyor. Müsaade et 2-3 gün senin yanında misafir olayım diyor. Hayır kardeşim buyur diyor. Her şeye dikkat ettim diyor. Yememiz, içmemiz, gece hayatımız hep beraberdi diyor. Yani benden bir farkı yoktu diyor. 3 gün sonra dedim ki ona, bak kardeşim sana Allah Resulü cennetliksin dedi. Bize bir şey demedi. Halbuki baktım ben, benim hayatımı, senin hayatın hiçbir fark yok. Sen niye Allah Resulü cennetlik dedi, bana niye cennet? Senin bir farik vasfın var, onu bana söyle dedi. O da dedi ki, benim de gördüğün gibi senden bir farkım yok dedi. Fakat dedi, benim gördüğüm, yaptığım ibadet, taat, amel de seninkinden farklı değil dedi. Ancak dedi, ben Müslümanlardan hiçbir kimseye kalbine kin tutmam dedi. Gönlüm bütün Müslümanlar muhabbetle doludur dedi. Ve Allah'ın verdiği herhangi bir hayırdan dolayı hiç kimseye asla haset etmem. Bunun üzerine işte dedi, seni o derece ulaştığına demek ki senin bu halindir dedi. Onun için kul da şimdi bu farzların yanında da bir de batini farzlar var, tefekkür. Cenab-ı Hak 137 yerde tefekkür istiyor bizde. Cenab-ı Hak efela tetefekkürün buyuruyor, efela ta'kulun buyuruyor, ülül elbab buyuruyor, likâmin ya'kulun buyuruyor. Daima akıl sahibi düşünüp ibret alın. Akıl sahibiyle aklınızı kullanmıyor musunuz? Şimdi kardeşler, esasında göz görmez, kalp görür. Ebu Cehil de, Hazreti Ebubekir Efendimiz de ikisi de Peygamberimizi gördü. Aynı gözle gördü. Yani aynı fiziki gözle gördü. Fakat esasında göz görmez, kalp görür. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh hayran oldu, mest oldu. Yanında bile hasret halindeydi. Ebu Cehil ise kendi zifte bürünmüş kalbini gördü.
Demek ki bu tefekkür en mühim ibadetlerden biri. Kul tefekkürde olacak daima. Efendim daima semaya bakardı, ilahi azamet tecelli tefekkür ederdi. Bir de şeye bakar, önüne bak, secde ettiği yere bakardı. Yine manevi istifade, yine bu gecelerden istifade etme, sadıklarla beraber olabilme, helal lokmalardan güç alabilme. Bugün bu maalesef iyice bu helallerden güç alabilme maalesef bu azaldı çok.